Arkadaşlar merhaba. Farklı bir logaritma sorusuyla sizlerle birlikteyiz. Logaritma A B C tabanında A B artı logaritma B C tabanında A eşittir logaritma A B C tabanında bir bölü C olduğuna göre logaritma kök A çarpı B çarpı C ifadesinin eşiti nedir diyor. Şimdi yapalım. Logaritma A B C tabanında A B artı logaritma B C tabanında A eşittir logaritma A B C tabanında C üzeri eksi bir. O zaman bu eksiği başa alırsam eksi logaritma A B C tabanında C oldu. Burası yine aynı kalacak. Tamam. Şunu da bu tarafa atarsam o zaman logaritma A B C tabanında A B artı logaritma A B C tabanında C artı logaritma B C tabanında A eşittir sıfır. Şu ikisi tabanları aynı toplama işlemi olduğu için logaritma A B C tabanında toplama ne olur? Çarpmaya dönüşür. A B C olur. Artı logaritma B C tabanında A. Burası zaten birdir. O zaman logaritma B C tabanında A. Burası birdi. Artı bir diğer tarafa eksi bir olarak geçti. O zaman A eşittir B C üzeri eksi bir. Yani A eşittir bir bölü B çarpı C olacak. O zaman A çarpı B çarpı C eşittir bir olacak. E ben bunu bulduktan sonra logaritma kök içinde A B C'yi logaritma kök içinde bir, A çarpı B çarpı bir, A çarpı C çarpı B bir olduğu için e o zaman kök bir de zaten bire eşittir. E, logaritma bir de sıfıra eşittir. Gördüğünüz gibi güzel sınav ayarında bir soruydu. Umarım benzer sorularla karşılaşırsınız. Dediğim gibi artı bir, artı bir net için kanalımı takip etmeyi unutmayın.